Esselamu Aleyküm. Bugün temel derslerimizden birincisi olan ismin özellikleri Marife Nekra konusunu işleyeceğiz inşallah. Değerli takipçim, Kur'an Arapçasını öğrenmek üzere çıktığınız bu yolda size yardımcı olmak bizim en büyük mutluluğumuz olacaktır. Bu amaca yönelik olarak hazırladığımız derslerimizi oynatma listelerimizden kolaylıkla bulabilirsiniz. Derslerimiz seviyesine göre başlangıç, temel, orta ve ileri düzey olmak üzere oynatma listelerine sırayla yüklenmektedir. Sizden ricamız Arapça seviyenize uygun olan derslerimizi düzenli ve sırayla takip etmenizdir. Başlangıç derslerimizin bulunduğu oynatma listelerimize yukarıda kartta verilen linklere tıklayarak ulaşabilirsiniz. Arapça eğitimimizde bugüne kadar başlangıç bilgilerini öğrendik. Artık adım adım cümle kuruluşuna geçerek ilerlememize devam edeceğiz. Bunu bazen sarf bilgileri, bazen de nahiv bilgileri vererek yapmaya çalışacağız. Çünkü cümleler isimlerden, fiillerden ve bildiğiniz gibi harflerden oluşmaktadır. Bu ders ile temel seviye derslerine başlamış bulunuyoruz. Temel düzey derslerinde önce ismin özelliklerini öğreneceğiz. Programımızda isimleri öğrendikten sonra fiilleri işleyeceğiz. Arapçada isim kavramı kullandığımız dil Türkçe'ye göre önemli seviyede farklılıklar göstermektedir. İsmi ve özelliklerini iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü Arapçada bu çok temel bir bilgi her zaman karşımıza çıkacak. İlerlememiz için buna ihtiyacımız var. Mesela Arapçada isimlerin cinsiyeti vardır. Erkek veya da dişi. Türkçe'de böyle bir şey yok. Tekil ve çoğul olarak bulunan isimler ayrıca Arapçada sadece iki tane anlamına gelen iki kişi ya da iki tane nesne anlamına gelen çoğul ekleri de almaktadır. Türkçe'de böyle bir ifade bulunmamaktadır. Bunların hepsini dersimizde öğrenmeye çalışacağız. Zamanı geldikçe, yeri geldikçe sayı, irap, belirlilik gibi özellikler, ismin özelliklerini mutlaka iyi öğrenmemiz için bu dersleri yapacağız. Ama bugünkü dersimizde ismin özelliklerinden olan birincisi belirlilik durumunu inceleyeceğiz. Bugünkü konumuzu vermeden önce genel anlamda isimlerin özelliklerini bir bütün olarak vermek istiyorum.
İsimlerin dört tane belirgin özelliği vardır. Bu dört özellik her zaman için bizim karşımıza çıkacak ve biz bu özellikleri bilerek ilerlememizi yapacağız. Her türlü isim cümlesinde, bazen fiil cümlesinde, ismin durumunu, özelliğini sıfat cümlesinde ve isim tamlamasında, bunlar özellikle sıfat tamlamasında hep karşımıza çıkacak. O yüzden bu çok önemli. Yani neden öğreniyoruz konusunu burada belirtmek istedim. Bir. Belirlilik. Bir isim mutlaka belirli ya da belirsiz anlamında marife veya nekre olarak sınıflandırılır. Bir ismin mutlaka cinsiyeti vardır. Biraz değişik gelebilir ama Arapçada böyle. Kalem, nar, ateş, bunlar ya erkek ya dişi olabiliyorlar. Sayı, yani çoğul ve tekil, Türkçe'de kullandığımız bildiğiniz çoğul kişiler ya da tekil kişi ya da kişiler. Bunları kullanıyoruz. Ama Arapçada buna ilave olarak müsenna ya da tesniye dediğimiz ikili anlamına gelen iki tane kadın, iki tane erkek, iki tane kalem, sadece iki tane kalem, sadece iki tane kadın, sadece iki tane erkek. Yani üç olmuyor, bir de olmuyor. İşte bunu ifade eden bir çoğul eki de var. Dolayısıyla Arapçada sayı çoğul ekleri üç tane. Bir tekil anlamında müfret, iki tesniye müsenna dediğimiz ikili çoğul anlamında, bir de cemi dediğimiz bizim Türkçe'de kullandığımız genel çoğul. Yani ikiden fazla, üç ve daha yukarısı için cemi kullanılıyor. İrab. İrab da şöyle, bu tabii ki artık ileri bir konu ama şöyle bilgi vereyim. E, kelimelerin hepsinin cümle içerisinde bir anlamı, bir manası, bir de görevi var. Ve bunlar bu cümlede görev alırken e, kelimenin son harfi, harekesi değişebiliyor. Manası yerindeki görevine göre değişebiliyor. İşte bu görevlendirmeye, bu görevlere, kelimenin son harekesinin aldığı şekle değişip değişmemesine irab diyoruz. Bu e, dil bilgisi demek aslında. Yani konuyu e, dil bilgisi olarak düşünebiliriz. Biraz önceki slaytta bahsetmeye çalıştığım gibi bazen insanın aklına şöyle sorular gelebiliyor. Ya bu marife nekra nedir ki? Niye biz bunları öğreniyoruz? Öğrenmek zorunda mıyız? Niye işimize yarayacak gibi böyle e, sorular gelebilir. Çünkü yeni bir konu öğrenilirken bunun önemi bazen bilinemeyebiliyor. Yani öğrenmemiz niçin gerekli o değerlendirilemeyebiliyor. Dolayısıyla bunların e, bir amacı olduğunu mutlaka tabii ki biliyoruz ama nerede kullanacağımızı bilemiyoruz ilk kez öğrendiğimizde. İşte bunun için size şunu söylemek istiyorum. Bunları bilmek zorundayız. Kesinlikle bu ismin dört özelliğini çok iyi bilmek zorundayız. Çok zor şeyler değil. Göreceksiniz. Çok kolay öğreneceksiniz. Ama bilmemiz gerektiğini ve öğrenmemiz gerektiğini bilmek en başta iyi olur.
Bunlar hep karşımıza çıkacak. Dediğim gibi isim tamlamasında, sıfat tamlamasında, haber müpteda olaylarında birçok yerde bu isim nekra diyeceğiz. Bu isim marife diyeceğiz. Ya da cemi diyeceğiz. Ya tesniye diyebiliriz. Müsenna olduğunu göreceğiz. İki kişi ifade ettiğini anlayacağız. Bunlar çok önemli konular çünkü. Her dil bilgisi konusunda bu anlatımları duyacaksınız. Biraz önce söylediğim gibi yani karşımıza devamlı çıkacak bunlar. İsim cümlesi, sıfat cümlesi, isim tamlaması, özellikle sıfat tamlamasında dört yönden benzer olmalı. İki kelime, isim yan yana geliyor. Ya isim tamlaması oluşturuyor ya sıfat tamlaması oluşturuyor. Bunu işte ismin özelliklerini bilerek ayıracağız. Ya isim tamlaması diyeceğiz ya sıfat tamlaması. Ama ayrımı yapabilmek için ismin özelliklerini bilip işte bu sıfat tamlaması, bu da isim tamlaması diyebileceğiz. Bilmezsek bunları ayıramayız. Şimdi nekra isim nedir? Bir ona bakalım. Cümle içinde bir isim bazen marife bazen de nekra olarak gelebiliyor. Marife malumunuz belirli isim. Bilinen bir isim, özel isim olabilir mesela. Nekrada bilinmeyen herhangi bir isim, yani herhangi bir kalem gibi anlamlarda kullanılıyor. Nekra bilinmeyen, belirsiz anlamında, marife bilinen, belirli anlamındaki kelimelerimiz. Bu yüzden bu iki kavramın ne olduğunu cümle kuruluşlarına geçmeden önce bilmemiz gerekiyor. Nekra, söylediğim gibi, söylendiği zaman kimden veya neden bahsedildiği tam olarak anlaşılamayan, belirsiz bir kimseyi veya belirsiz bir nesneyi gösteren isimlerdir. Herhangi bir kalem, nekra. Ahmet'in kalemi, marife. Şimdi burada bir örnek var. Müderrisün. Şimdi müderrisün bir öğretmen demek. Herhangi bir öğretmeni kastediyor. Peki bunun nekra olduğunu nerede anlıyoruz? Şimdi ben onu size burada söyleyeyim. İleriki slaytlarda da karşımıza çıkacak ama burada yeri gelmişken gene bahsetmiş olalım. Şimdi müderrisün. Bakın burada görüyorsunuz bir tenvin var. İşte bu tenvin, yani son harekenin tenvin olması o kelimenin nekra olduğunu gösterir bize. Ve herhangi bir demek. Bir ya da herhangi bir. Bir kalem, herhangi bir kalem anlamında nekra isimdir. Nereden anlıyoruz? Dediğim gibi buradaki son harekenin ötre olmak zorunda değil. O iraba girer, değişebilir ama tenvin olacak. Üstün tenvin olabilir nekra isim olması için. Ötreli tenvin olabilir. Fakat mutlaka tenvinle biten bir kelime gördüğümüzde bunun nekra olduğunu bileceğiz.
Evet. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Bu e, nekra bir kelime şöyle tercüme ediliyor genelde. E, bir öğretmen. Çünkü belirsiz. Herhangi bir öğretmen anlamında. Biz bir öğretmen dediğimizde bahsedilen kişinin öğretmen olduğunu biliyoruz. Ama adını, nereli olduğunu, yani onunla ilgili başka hiçbir şey bilmiyoruz. Ee, öğretmenim dediğinde bir insan o zaman belirli oluyor. Niye? O konuşanın öğretmeni. Yani bir belirlilik o zaman kazanıyor. Ama bir öğretmen desek o zaman nekra, yani belirsiz oluyor. Kimden bahsedildiğini anlamamız mümkün değil. Bu yüzden nekra'nın herhangi bir anlamında olduğunu öğrenmemiz bizim için önemli bu noktada. Evet, nekra ismin genel tanımlamasını verdikten sonra nasıl bir şekil alıyor, ne gibi bir özelliği var onları görelim. Nekra bir isim, biraz önce söylediğim gibi sonunda mutlaka harekesi tenvin olur ve başına elif lam takısı almaz. Bu çok önemli bir bilgi. Demek ki nekra bir isim tenvinle biter, başında elif lam olmaz. Daha önceki derslerimizde bahsettiğim gibi elif lam tenvine düşman, tenvin elif lama düşman. Birisi varsa diğeri olmuyor. Arapçada nekra, İngilizce bilenler için belki bir e, hatırlatma olur. E N anlamına gelen e, bir e, ifadeyi belirtmiş oluyor. E, nekra isim belirsiz varlıkları gösteren kelimelerdir. Bunu da biliyoruz. Nekralığın işareti tenvindir. Bu çok önemli. Yani biz nekra bir isim olduğunu anlamamız için bakmamız gereken yer onun feta olabilir, ötre olabilir veya esre olabilir. Bir tenvinle bitip bitmediği. Tenvinle bitiyorsa mutlaka bir nekra isimden bahsediyoruzdur. Mesela bir örnek verecek olursak racülün. El racülü dersek marife olur. Racülün dersek şu andaki bizim ifade etmeye çalıştığımız konu buradaki kelimenin e, nekra olduğu. Nekra olduğunu nereden anlıyoruz? İşte buradaki harekenin, aslında bunu farklı bir renkle çizeyim. Buradaki harekenin Tenvin olmasından. Ötre tenvin. Peki diğer e, kelime beytün. Şurada beytün. Bu da bir nekra kelime. Nereden anlıyoruz nekra olduğunu? Yine son harekeye baktığımızda bunun bir ötreli fakat tenvin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun nekra bir isim olduğuna karar veriyoruz. Nekra isimse bir ev, herhangi bir ev, herkesin evi olabilir. Önemli değil. Önemli olan orada bir ev olması. Fakat belirsiz bir ev. Herhangi bir ev. Ya da bir adam. Yani herhangi bir adam. Bu herkes olabilir. Yani belirttiğim bir insan değil. Herhangi bir adam. O yüzden nekra olduğunu bu şekilde e, düşünüyoruz. Nekra isim mutlaka herhangi bir anlamı verir. Bir adam. Peki şimdi buraya bakacak olursak e, belirsiz isim, yani nekra diyoruz belirsiz isimlere. Bu Arapça terminoloji belirsiz anlamına geliyor Türkçe'de. İsmin son harfinde mutlaka tenvin olur. İsmin son harfinde mutlaka tenvin olur. Bu çok önemli, tenvin. Bunu çok iyi bileceğiz. Bu tenvin nasıl olabilir? Çift ötre yani. Ötreli olabilir. Üstünlü olabilir. Çift üstün veya esreli olabilir. Çift esre. Peki bir belirsizlik ne demektir? Ne manaya geliyordu? Belirsizlik herhangi bir anlamı veriyordu. Yani buraya da biz bir kalem, herhangi bir kalem dediğimizde, herhangi bir dediğimizde bir kalem anlamında söylediğimizde galemün diyeceğiz. Galemün. Eğer bir kalem değil de bildiğimiz belirli bir kalemi ifade etmek istiyorsak o zaman marife olarak söyleyeceğiz. Tabii onun da özelliklerini biraz sonra göreceğiz. Evet, şimdi marife ismi inceleyelim. Marife nekranın zıttıdır ve anlamı da belirlidir. Söylendiği zaman kimden veya herhangi bir şeyden bahsedildiğinde tam olarak ne kastedildiği anlaşılan, belirli bir kimseden veya belirli bir nesneden bahsedildiği tam olarak bilinen, anlaşılan, belirli bir kimseyi veya bir nesneyi, bir şeyi, belirli bir nesneyi gösteren isimlerdir. Marife, belirli isimler. Yaptığımız e, tanımlamada the teacher dediğimizde mesela e, marife isim. Burada da aynı Arapçada da yine İngilizceye benzetecek olursak the article ile belirtilen kelimelerde olduğu gibi marife isimlerde el takısı ile belirtiliyor. Mesela müderrisün. Bunu görmüştük. Müderrisün nekraydı. Müderrisün niye nekraydı? Çünkü buradaki son hareke tenvinle bitmişti. Bu bize bir tenvin olması bir alameti veriyordu ve bunun alameti de nekra olduğu konusundaydı. Bu herhangi bir öğretmen anlamına geliyordu. Peki bunu marifeye çevirmek istesek ne yapmamız gerekiyor? O zaman dikkat edecek olursanız buradaki el takısı geliyor. Ama tenvin de düşüyor. Neye? Tek harekeye düşüyor. El müderrisu, el müderrisu, el müderrisu oluyor. Yani müderrisun nekra iken el müderrisu o zaman marife oluyor. Silebilirsem bir de. Evet. Peki elif lam takısıyla marife olarak ifade ettiğimiz isim bu sefer nasıl bir anlam kazanıyor? Bilinen bir öğretmeni kastetmiş oluyoruz bu kez. Herhangi bir öğretmen değil. Herkesin bildiği, bilebileceği, bahsettiğim kişiyi karşı tarafın anlayacağı bir öğretmenden bahsetmiş oluyorum. Belirli bir öğretmenden bahsetmiş oluyorum. Dersimizin bu bölümünde marife olan isimleri biraz daha detaylı göreceğiz. Marife isimler öğrenildiğinde nekre olan isimler de tam manasıyla anlaşılmış olacaktır. Arapçada altı farklı marife isim vardır. Başka bir ifadeyle altı tip kelime marife olarak kabul edilmektedir. Şimdi bu altı farklı kelimeyi marife tiplerini görelim, örneklerle inceleyelim. Marife isimler bir. Başında harfi tarif denilen el takısı bulunan isimler. Bunlar marifedir. Aynı zamanda nekra bir ismi marife yapmak istediğimizde başına bu takıyı getiriyoruz. Yani el takısını getiriyoruz. Fakat sondaki tenvini de tek harekeye düşürüyoruz. Örnek el kalemu dediğimizde el kalemu ne oluyor? Bir marife isim oluyor. Bunun nekrası neydi? Kalemun. Kalemun. Şimdi burada gatilün bir örnek vermişiz. Farklı bir örnek olsun. Gatilün. Gatilün şuradaki harekeden ötürü tenvin. O zaman ne olacak? Buradaki isim nekra. Evet. Bu bir nekra isim. Peki bunu e, marifeye çevirmek istediğimde ne yapmam gerekiyordu? Başına el takısı getiriyorduk. Gelmiş. Sonundaki harekede tenvinden tek harekeye düşüyordu. El gatilü. El gatilü. Yani burası da bu sefer marife oldu. Özel isimler, yani alem isimleri. Alem denilen bütün özel isimler marife kabul edilir. Özel isimler ister insan olsun, isterse bir şehir ismi olsun ya da isterse herhangi bir varlık ismi olsun, özel isim ise mutlaka marife kabul edilir. Muhammedün, Zeynebü, Aliyyün, bunlar özel isim olduğu için marifedir.
Zamirler, bitişik veya ayrı zamirler marife olarak kabul edilir. Zamir bildiğiniz gibi ismin yerini tutan kelimelerdir. Zamirler konusu ileride daha detaylı işlenecektir. Burada bilmemiz gereken zamirlerin marife olduğudur. Zira zamirler belirli bir ismin yerini tutarlar ve belirli bir ismin yerine kullanılırlar. Bu yüzden marifedirler. Ene, ben, zamir, marifedir. Hüve, o, zamir, marifedir. Ente, sen, marifedir. Zamir çünkü. Nahnu, işte biz anlamında yine zamir olduğu için marifedir. Dört, işaret isimleri. İsmi işaret dediğimiz bunlar marifedir. Çünkü bir e, işaretle bir belirli bir nesneyi gösteriyoruz. Dolayısıyla bunlar marifedir. İşaret etmek için kullanılan kelimelerdir işaret isimleri. İşaret isimleri konusu ileride yine detaylı bir şekilde işlenecektir. Şu anda bunların zamir gibi marife, nekra belirlilik durumunda belirli olduklarını bilmemiz yeterlidir. Evet, işaret isimleri marifedir. Çünkü işaret ettikleri isimler belirli isim olduğu için bunların yerini tuttuklarından ötürü de bunlara marife diyoruz. Haza, tilke, bunlar e, işaret sıfatları, işaret isimleri olduğu için marifedir. Manevi izafet, yani isim tamlaması. Bunlar da yine muzaf olan kelimesi marifedir. İsim tamlamasındaki muzaf kelime marifedir. İsim tamlaması konusu ileride daha detaylı görülecek bir konu olarak verilecek. Fakat şu noktada e, bilmemiz gereken bunun muzaf olan kelimesinin marife olduğu. İlgi duyanlar yukarıda linkini vereceğim. Kartlarda linkini vereceğim. Oradan e, tıklayarak isim tamlamasını daha önce anlattığım bir videomu seyredebilirsiniz. Şimdi evin kapısı. Beyt ev demek. Şimdi babı beytin. Burada bir evin kapısı dedik. Buradaki muzaf olan hangisi? Muzaf olan şu kelime. Dolayısıyla bu marife kabul ediliyor. Altı, ayrıca is, ismi mevsuller <clears throat> marifedir. Bunu yine e, çok ileri bir konu. Daha yeri geldiğinde ileride göreceğiz. Fakat bilmemiz gereken ismi mevsullerin marife olduğu. İsmi mevsul şöylece söyleyebiliriz. Kendisinden sonra gelen cümleyi bağlar bir önceki cümleye. Dolayısıyla bu birleştirme kelimesi gibidir. Bir zamir gibidir ve bu yüzden de marife özelliğe sahiptir.
Altı tip marife isim vardı. Şimdi bunları bir tekrar edelim. Bir, başında el takısı bulunan kelimeler, isimler marifeydi. Bütün özel isimler marifeydi. Zamirler marifedir. İşaret isimleri marifedir. İsim tamlamasındaki muzaf marifedir ve ismi mevsuller marifedir. Peki şimdi şu çizelgemize bakacak olursak marife dediğimiz bir kelime, marife. Ee, bu tabi Arapça belirli anlamında kullanılan Arapça bir terminoloji, Arapça bir kelime. Belirli demek olduğunu biliyoruz. Arapça olduğu için Türkçesini verelim. Belirli. Peki bu belirlilik neydi? Belirli bir ismi işaret ediyordu. Mutlaka bilinen bir ismi işaret ediyordu marife isimler. El kalemu. Burada da örnek var yine. El kalemu marife bir isim. Peki marifenin alameti neydi? El takısı. Mutlaka başında el takısı olur ve sonunda tenvin olmaz. Bu çok önemli. Başında el olur, sonunda tenvin olmaz. Peki sonu nasıl olur? Tek harekeli olur. Yani tek hareket dediğimiz tek ötre olabilir, tek üstün olabilir, tek esre olabilir. Bunlar bizim marifelik alametlerimiz, marife isimlerimizin özellikleri. Yine burada bazı marife ve nekra isimleri karşılaştırmalı bir çizelge olarak verdim. Bunu sizin incelemenizi rica ediyorum. Bir bakın, marifelik ve nekralık konusunu böylece pekiştirmiş olursunuz.